Yaklaşık 3 yıl oldu en son videolarımızı çektiğimizden beri. Bir ara verdik, bir yapılanma sürecine girdik. Şimdi sizlerle birlikte tekrar bazı konular üzerinde, bilgilenmenizi istediğimiz bazı konular üzerinde bilgilendirmeler yapacağız. Tabii bunlar çok teknik olmamakla birlikte hem hukukçulara hem de vatandaşlara yönelik bilgilendirmeler olacak. Bugün de çok ilginç bir konuyla karşınızdayız. Bu konuyla alakalı gerçekten araştırma yaptık. Yüksek yargı üyeleriyle, hakimlerle, avukat meslektaşlarımızla görüşmelerde bulunduk. Bunlarla alakalı, bu durumla alakalı çok fazla şu şöyle olmalıdır şeklinde bir karar ne yazık ki yok. Şimdi neden bahsedeceğiz? Sigorta şirketlerinin trafik kazalarında zarar görenlere yaptığı arabuluculuk anlaşmalarının hukuki geçerliliğini değerlendireceğiz. Şimdi biliyorsunuz arabuluculuk kanunu çıktı. Arabuluculuk kanunu ile birlikte arabuluculukta yapılan anlaşmalar, taraflar anlaştıysa dava yoluna gidemiyorlar. Bununla alakalı olarak 6325 sayılı hukuki uyuşmazlıklarda arabuluculuk kanunun 5. maddesi 18'e 5, 18'e 5'e göre arabuluculuk faaliyeti sonunda anlaşmaya varılması halinde üzerinde anlaşılan hususlar hakkında taraflarca dava açılamaz diyor. Bu net bir hükümdür. Gerçekten bunun uygulaması kanuniliği noktasında mahkemeler eğer anlaşma olması halinde gerçekten davanın reddi yönünde kararlar verebilmektedir. Fakat özel bir kanun var. Aslında özel ama kullanım alanı oldukça geniş bir kanun. Bu kanun çok önemli. Vatandaşı koruyan, güçsüz olan tarafı koruyan bir kanun. Zamanında düşünmüşler ve böyle bir kanun maddesi ihdas etmişler. Şimdi Karayolları Trafik Kanunu madde 111. Bu kanunda diyor ki, bu kanunla öngörülen hukuki sorumluluğu kaldıran veya daraltan anlaşmalar geçersizdir. Tazminat miktarlarına ilişkin olup da yetersiz veya fahiş olduğu açıkça belli olan anlaşmalar veya uzlaşmalar yapıldıkları tarihten başlayarak 2 yıl içinde iptal edilebilirler. Tekrar arabuluculuk kanununa geliyoruz. Arabuluculuk faaliyeti sonunda anlaşmaya varılması halinde üzerinde anlaşılan hususlar hakkında dava açılamaz. 111. maddenin ikinci fıkrasında ise Karayolları Trafik Kanunu tazminat miktarlarına ilişkin olup da yetersiz veya fahiş olduğu açıkça belli olan anlaşmalar veya uzlaşmalar yapıldıkları tarihten 2 yıl içerisinde iptal edilebilirler diyor. Şimdi bu iki kanun maddesi çelişiyor. Bu çelişmesi çok büyük sorunlar ortaya çıkarıyor. İstinaf Mahkemesi kararları ve Yargıtay kararları incelediğimizde şöyle bir durum ortaya çıkıyor. İstinaf bu konuyla alakalı verilen kararlarda genelde ibranamelerden bahsediliyor. Yargıtay'da da, Yargıtay kararlarına baktığımızda da ibranameler açıkça fahiş olduğu belli olan ibranameler iptal edilebilir, anlaşmalar iptal edilebilir diyor. Fakat arabuluculuk kanunu geldikten sonra arabuluculuk anlaşmalarının hukuki niteliği noktasında bir görüş birliği yok. Hatta Yargıtay'a bununla alakalı dosya gitmemiş durumda. Görüştüğümüzde bu konuyla alakalı kimi yüksek yargı mensupları bu konuyla alakalı kesinlikle arabuluculuk kanununda bu madde var, kesinlikle dava açılamaz derken bir kısmı da bu konu üzerine müzakere edilmesi gerekir diyor. Şimdi şöyle arabuluculukla alakalı da şöyle bir hususa değinelim. Sigorta şirketlerini baz alarak yine bir görüşme yapacağız, bir konuşma yapacağız. Şimdi arabuluculuk kaba tabiriyle şöyle bir şeydir. İki tane uyuşmazlığa düşen taraf, ya hadi gel biz dava açmadan önce bir dava açmayalım, bir arabulucuda sorunumuzu çözelim. Arabulucuda anlaşabilirsek meseleyi bir sonuca bağlayalım derler ve taraflar gider görüşürler, anlaşabilirlerse arabulucuda anlaşırlar. Bir diğer husus da dava açmadan önce zorunlu arabuluculuk kavramı getirilmiştir. Arabulucuya zorunlu olarak başvurmazsan bazı davalarda, özellikle ticari ilişkileri ilgilendiren davalar, yeni geldi tüketici mahkemelerine açılacak davaların bir kısmında ve vesaire davalarda zorunlu arabuluculuk şartı gelmiştir. Burada da ister anlaş ister anlaşma arabulucuyu bir göreceksin, arabulucuda bir buluşacaksın. Anlaşma niyetin olsa da olmasa da bu bağlamda dava açmadan önce arabulucuya gitmen gerekiyor diyor. Şimdi sigorta şirketleri ise bu durumu kendi lehlerine şöyle daha takip ediyorlar. Bildiğiniz üzere zaten arabuluculuk kanunu geldikten sonra hiçbir koca sigorta şirketi gidip de vatandaşla, zarar görenle, sigortalıyla gidip de hadi gel anlaşalım, sana parayı verelim, arabulucu da yapmayalım ama demiyorlar. Bu sigorta şirketleri belli başlı arabulucularla anlaşıp sürüm işi yapıp kaza gören, zarar gören sigortalılara ne yapıyorlar? Ulaşıyorlar ve gel biz sana örnek veriyorum ölüm gerçekleşmiş diyelim, 150-200 bin lira para vereceğiz diyorlar. Ama bunu arabulucuda anlaşmamız lazım diyorlar. Tabii zarar gören o mağduriyeti, o acı dönemi içerisinde, o zor durumu içerisinde böyle bir sigortadan para geleceğini duyan vatandaş da arabulucu kurumuyla alakalı olarak sigorta şirketinin teklifini kabul ediyor. Çünkü sigorta şirketi diyor ki kanuna uymak zorunda, bizim zararımıza, bizim aleyhimize bir şey yapamaz. Bu yüzden dolayı bir güven duyuyor. Bazen vatandaşlar avukatsız bir şekilde ceza yargılamasında hakim zaten kimin suçlu olduğunu anlar, ben suçsuzum deyip yargılanır ve ceza alırlar ya. Yani hakime, mahkemeye elbette hepimizin güveni var ama tabii bu noktada derdi iyi anlatmak da önemli. Bu noktada lafı uzatmadan sigorta şirketine arabuluculuk davetine uyuyorlar. Sigorta şirketi belirlediği ihtiyari arabuluculuğu, çünkü dava açma değil, sigorta şirketinin dava açacak bir durumu yok. Zarar görenin ailesine, mirasçılarına karşı ya da yaralandıysa kendisine karşı.
Onun için zorunlu arabuluculuk şartı olarak değil de ihtiyari olarak tarafları davet ediyorlar. Muhtemelen ihtiyari olarak da taraflar bu arabuluculuğda mutabık kalmışlardır diye de bir form imzalatıyorlar. Ve hiçbir şekilde destekten yoksun kalma tazminatı, o tazminatı, bu tazminatı talep edemez. 150 bin lira bunun anne için, 150 bin lira çocuk için veya 150 bin lira baba için, şu kadar çocuk için deyip mevzuyu bağlayıp anlaşmaya varıyorlar. Peki şimdi buradaki en büyük sorun, tamam arabulucuda böyle bir teklif gelebilir. Fakat vatandaşlar sigorta şirketlerine bu nedenle güvendiklerinden dolayı ne yapıyorlar? Avukatsız bir şekilde anlaşma yoluna gidiyorlar. Şimdi daha sonra tabii biz avukatlar olarak Karayolları Trafik Kanunu 111. maddeyi bildiğimiz için bununla alakalı bir hesaplama yaptırıyoruz. 150-200 bin gibi civarlar bu rakamlarla alakalı olarak gerçekten çok fahiş farklar ortaya çıkıyor. Bu farklar ne kadar? 200 bin lira. Yani 150 bin lira almış, 200 bin lira daha alması gerekir. Tabii bir kanun maddesi var. 111'e 2 var. Şimdi 111'e 2'ye göre ne diyor? Yetersiz veya fahiş olduğu açıkça belli olan anlaşmalar veya uzlaşmalar 2 yıl içinde iptal edilebilir. Bu iptal yoluna başvurulduğu zaman mahkemeler arabuluculukta anlaşma olmuştur ve bu anlaşma doğrultusunda bu farkı isteyemezsiniz diye karar verebiliyorlar. Sorunu tespit ettik. Ortada büyük bir sorun var. Bu sorunun çözülmesi için yapılabilecek 2-3 tane yöntem var. Birinci yöntemi en başta söyleyelim. Hiç ağrısız, tasasız, sızısız yöntem. Vatandaşsanız, tabeladan dahi görseniz, ismini uzaktan dahi duysanız, bu arabuluculuk görüşmelerinde bir avukat yardımından faydalanın. Avukata para vermeyeceğim, avukata yüzde vermeyeceğim derken belki 10 bin lira, 20 bin lira, hadi 30-40 bin lira para vermeyeceğim derken belki de 2-3 bin lira para vermeyeceğim derken sizin kaybınız 150-200 bin liralara çıkıyor. Ve bunun telafisi mümkün olmuyor. En azından şu an için mümkün olmuyor. Bu birinci yöntem. Kesinlikle avukatsız sigorta şirketleriyle, avukatsız işverenle, avukatsız hiçbir şekilde arabuluculuk görüşmesine katılmayın. Çünkü arabuluculukta alınan kararlar sizleri bağlıyor. Mahkemede dava açamıyorsunuz. Hakkınızı almadığınızı sonradan fark ettiğiniz anda mahkemeye gidemiyorsunuz. Özel durumlar saklı kalmak kaydıyla. Şimdi ikinci yöntem de şudur. Ya madem Karayolları Trafik Kanunu'na böyle bir madde koymuşsun, anlaşmalar veya uzlaşmalar 2 yıl içinde iptal edilebilir eğer gerçekten büyük fark varsa diye bir madde koymuşsun madem.
Ondan sonra da arabuluculuk kanunu çıkartmışsın. Diyor ki anlaşma olması halinde dava açılamaz. Buradaki tezatı gidermen lazım. Bu tezat nasıl giderilir? Dava açıp bile bile bu konuda dava açıp bu işin sonuna kadar gitmek gerekir. Bu işin sonunu bulmamız halinde tabii bulamıyorsun da. Çünkü hukukçular iyi bilir. Yani benim hesaplayıp da 300 bin lira alacağım çıktı. 300 bin lira üzerinden dava açmazsın. Bilirkişiye hesaplattırırsın. Aktüer uzmanı bilirkişiler var. Mahkeme kanalıyla hesaplattırılır bu. Sen ya kısmi dava açarsın ya belirsiz alacak davası açarsın. 3 bin liradan, 5 bin liradan, 10 bin liradan açarsın. Şimdi bununla alakalı olarak yerel mahkemede reddedildiğiniz anda, yani davanız reddedildiği anda bir üst mahkemeye gitmeniz gerekiyor. İstinaf yargılamasına. Ama burada istinaf sınırları var. Bu istinaf sınırlarına takılmamak lazım. Yani bazı davalar miktar itibariyle düşük olduğu için istinaf sınırına takılıp istinafa gitmeyebiliyor. Onunla birlikte istinafa gittiniz diyelim. İstinaf yeni kurulan içtihat makamı daha tam olarak oturmadı. Bizim 100 yıldan fazladır içtihat makamı olan kurumumuz Yargıtay. Bu konunun Yargıtay'da, yüksek yargıda değerlendirilmesi gerekiyor. Yine siz miktar sınırına takılıyorsunuz. Yani bu işin sonucunda hukuki olarak bir sonuca ulaşmak amacıyla gerçekten ya avukatın ya da müvekkilin belli bir masrafı göze alıp kaybetmeyi, karşı vekaletleri, arabuluculuk ücretini, dava masraflarını göze alıp Yargıtay'a kadar götürmesi, bu meseleyi Yargıtay'da tartıştırması, olumsuz sonuç ihtimaline katlanabilmesi gerekecektir. Bu elbette olacaktır. Çünkü bu gerçekten büyük bir yara. Sigorta şirketleri bu açığı çok iyi bir şekilde kullanıyorlar. Vatandaşları mağdur ediyorlar. Bu konuyla alakalı Yargıtay belki ilerleyen dönemlerde karar verebilecektir önüne dosya geldiği zaman. Görüşmelerimizde daha bu konuyla alakalı dosya önlerine gelmediğini belirtmişlerdi. Ya da en nihai çözüm, sen Karayolları Trafik Kanunu'na ya da Arabuluculuk Kanunu'nun sonuna dersin, Karayolları Trafik Kanunu madde 111'deki husus hariç olmak üzere diye meclis olarak, vekiller olarak bu hususu değerlendirirsin ve bununla alakalı buraya bir kanun maddesi ek olarak ilave edersin ve bu uyuşmazlığı, bu tezatı ortadan kaldırırsın. Yani aslında yapılması gereken nokta bu. Çünkü gerçekten sigorta şirketleri, zaten sigorta şirketi kuracağım diyen bir insanın ya da bir yapının büyük fedakarlıklarda bulunması maddi, manevi, teşkilatsal olarak gerekiyor. Yani bunlar büyük ve güçlü şirketler. Çok fazla hukuki bilgisi, tecrübesi ya da o zarar anında, o üzüntü anında ne yapacağını bilmeyen vatandaşa karşı bu noktada bazı meseleleri dile getirebiliyorlar. Biz burada bu davayı açarız. GABİN, Borçlar Kanunu babında GABİN, yani karşılıksız yararlanma noktasında bizim zor durumumuzdan faydalandılar ettiler diye bir yöntemle de gidilebilir. İşte bakın, eğer hukukçu değilseniz bu noktalarda strateji belirlemek için avukata ihtiyaç var. Bu noktayı unutmamak gerekiyor. Gerçekten birkaç çözüm. Tabii en sonunda Anayasa Mahkemesi'ne de götürebilirsiniz ama bu bir süreç. Şunu en son olarak söyleyip kapatmak istiyorum. Hepimizin başına trafikte bazı olumsuzluklar gelebiliyor. Allah korusun yaralamalı, ölümlü trafik kazalarına karışabiliyoruz. Bu noktada böyle bir durumda bizim de başımıza ufak tefek kazalar geliyor. Direkt hasar danışmanlık şirketleri adı altında kişiler telefon numaranızı bulup ben avukat olmama rağmen benim 4-5 defa küçücük bir kazadan yaralamalı olmayan bir trafik kazasını arıyorlar. Şimdi bu hasar danışmanlık şirketi denen şirketlere güvenmeyin. Bunlar hukuk şirketi değiller. Bunlar belki yanlarında bir tane avukat çıkartıp onun vekaletnamesi üzerinden işlem yapan şirketlerdir. Bunlar sizin yararınızdan çok, sizin hukuki yararınızdan çok kendi çıkarlarını daha fazla ön plana tutarlar. Bu noktada ve sizi hukuki olarak da geri dönülemeyecek durumlarla karşı karşıya bırakabilirler. Bu noktada hiçbir şey yapamıyorsanız bu kaza anında en başta söylediğim gibi tabelasını dahi görseniz en küçük bir durumda bile bir avukat yardımına, bir avukat tecrübesine, bir avukat görüşüne ihtiyacınız vardır. Çünkü yolu, yöntemi, stratejiyi belirleyecek olan odur. Teşekkür ediyorum. Bir dahaki videoda görüşmek üzere.